Canlar hepinize merhabalar. Milli Eğitim Bakanlığı bugün 2024-25 eğitim öğretim yılı tabii ki LGS örnek sorularına yayımladı. Şimdi ben din kültürü branşında ki 5 tane örnek soru var. Bunların çözümlerini yapacağım. Ve konu anlatım eşliğinde geçecek. Umarım sizlere alır gelelim. Tabii ki Milli Eğitim Bakanlığı'nın şu ana kadar edin arkadaşlar. Çünkü LGS soruları da buradan çıkıyor. Bu soruların benzerleri bizim Nartes Yayınları olarak hazırlamış olduğumuz 36 haftalık deneme kitabımız var. Orada bu sorunun benzerlerini göreceksiniz. Yani o kitabımız da tamamen MEB'in yayınlamış olduğu örnek sorulara paralel bir şekilde hazırlanmıştır diyebiliriz. Hemen birinci sorunun çözümünden bakalım. Şimdi bu ayette aşağıdakiler hangisi vurgulanmaktadır? Ayete bakıyorum. Dikkatimi çeken bir husus var arkadaşlar. Bakara suresi 255. ayet. Bakara suresi 255. ayet deyince aklımıza gelmesi gerekli olan bir kavram var. O da nedir? Ayetel Kürsi. Yani Bakara suresinin 255. ayeti dendiği zaman benim öğrencim aslında burada Ayetel Kürsi'nin vurgulandığını, işlendiğini bilmesi gerekiyor. Neden hocam bunu bilmemiz gerekiyor? Çünkü birinci ünitenin sonunda bir ayet tanıyorum. Ayetel Kürsi konusu var ve gerçekten bu hem geçen yıl LGS'de çıkmış olan bir sorudur. Hem Milli Eğitim Bakanlığı'nın örnek sorularda üzerinde durmuş olduğu bir konudur. Ayetel Kürsi konusuna aynı zamanda Hazreti Musa'nın hayatına çok dikkat edin. Bak bunu unutmayın. Şimdi burada hangi kavram vurgulanmaktadır? Zaten ilk cümle bize anlamı veriyor. Ama aynı zamanda benim öğrencim Ayetel Kürsi'nin neden anlatıldığını biliyorsa bu sorunun da direkt cevabını verir. Şimdi Allah'tan başka ilah yoktur derken hemen burada bir kere tevhid inancının vurgulandığını görüyoruz. Cüz'i irade ne demekti? İnsanoğluna verilen sınırlı irade. Halbuki Ayetel Kürsi'de Allah'ın bir takım isimlerinden, sıfatlarından, özelliklerinden ve başlı başına da tevhid inancından bahsedildiğini bilmemiz gerekiyor. Tevekkül ne demekti? Kişinin üzerine düşen sorumlulukları yerine getirdikten sonra Allah'a güvenmesi, dayanması ve ona dua etmesini ifade eder. Toplumsal yasa evrensel yasalardan biridir. Bir toplumun varlığını devam ettirebilmesi için uyması gerekli olan temel ilkeleri ifade ederdi. Yani kısaca Ayetel Kürsi'nin temel konusu burada tevhid olduğunu görebiliyoruz. Hemen gelelim ikinci soruya. İkinci soru aynı zamanda ikinci ünite ile ilgili bir soru olduğunu görüyoruz. Numaralanmış cümlenin hangisinde zekat ibadeti ile ilgili yanlış bir bilginin bulunduğu sorulmuş. Demek ki arkadaşlar burada da MEB şunu istemiş bizden. Öğrencimiz zekat, sadaka, infak, sadaka-i cariye ve vakıf gibi ibadetlerde doğru bilgiye sahip mi değil mi? Bunun bir kere sağlamasını yapmaya çalışmış. Şimdi zekat mal ile yapılan farz bir ibadettir. Evet, her iki ifade de doğru. Yani her iki anlamda doğru. Mal ile yapılır, aynı zamanda hükmü farz olan bir ibadettir. Müslüman, akıllı, ergenlik çağına ulaşmış ve nisap miktarı mala sahip kişi bu ibadetten sorumludur. Bu iki numaralı bilgi ise bir kimsenin zekat ibadetinden sorumlu olabilmesi için hangi şartlar bulunmalıdır sorusunun cevabı Müslüman olmak var, akıllı olmak var, ergenlik çağına girmiş olmak var ve aynı zamanda ekonomik bir zenginlik yani nisap miktarı mala sahip olmak var.
Ramazan ayında verilmesi şarttır. Yapıştır. Cevabımız C şıkkı. Neden? Çünkü arkadaşlar Ramazan ayında verilmesi gerekli olan yardımlaşma türü fitredir. Ya da bunun bir diğer ismi nedir canlar? Fıtır sadakasıdır. Bu Ramazan ayında Ramazan bayramına kadar verilmesi gerekli olan bir ibadeti ifade eder. Dörde bakalım. Belki bilgi hatası vardır. Kimlere verilmesi gerektiği Kur'an-ı Kerim'de bildirilmiştir. Evet, Kur'an-ı Kerim'de Tevbe suresinin 60. ayetinde 8 gruba zekatın kimlere vereceği tek tek anlatılmış. Düşkünler, miskinler, işte zekat memurları, müellefi kulüp. Hemen bir soru sizlere. Tevbe suresinde sayılan o 8 gruptan acaba kaç tanesi biliyorsunuz? Sağa sola bakmadan yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Özellikle müellefi kulüp, miskinler ve yoksullar. Bu üç tane kavramı gerçekten biliyorsanız bu soruları yapabilirsiniz. Ben bu arada bir çay yudumlayayım. Hemen bir sonraki sorumuza geçelim canlar. 3. Bu ayet ve hadiste ibadetlerle ilgili asıl anlatılmak istenen nedir? Burada fark ettiysek 3. üniteyle ilgili bir örnek soru yayınlanmış. Belki şu anda siz müfredatta tabii ki burada değilsiniz ama M.E.B böyle bir örnek soru yayınlamış. Hemen bakalım, namaz kıl çünkü namaz insanı çirkin işlerden ve kötülükten alıkoyar. Burada hemen ilk etapta benim öğrencim ne anlaması gerekiyor? İbadet ile ahlak arasında çok sıkı bir ilişki var. Yalan söylemeyi alışkanlık haline getiren kişinin tuttuğu oruca Allah'ın ihtiyacı yoktur. Hemen bakıyoruz, burada da oruç ibadetiyle dürüstlük arasında bir ilişki var. Yani burada da ibadetler ile ahlak arasındaki bir ilişkiden bahsettiğini görüyoruz. Hemen şıkları eleyelim. Değişik şekillerde yerine getirilebilir. İbadetler ki temel vurgu bundan bahsetmiyor. Günahların affedilmesine sebep olabilir. Hemen buraya bir soru işareti belki olabilir. Şurada çirkin işlerden kötülükten alıkoyuyor diyor ya, belki olabilir. Allah ile iletişim kurma yollarındandır. Tabii ki aslında bütün ibadetler Allah ile iletişim kurma yolu ama her iki ayet ve hadiste bir anlam vurgusu var. İbadetlerin bireye kazandırmış olduğu bir takım ahlaki ilkeler. D'ye bakalım, güzel ahlak ile amacına ulaşın. Evet. Burada dediğimiz gibi ibadet ile ahlak arasındaki bir ilişki, ibadetlerin bireyi güzel ahlaka ulaştırdığından bahsedebiliyoruz. Yani cevabımız D şıkkı olacak. Gelelim dördüncü soruya. Şimdi dördüncü soruda bakıyorum. Bu metinden peygamberimizle ilgili yargılarına hangine ulaşılır? Tabii ki burada dördüncü ünite ile ilgili bir sorunun bizlere sunulduğunu görüyoruz. Bir gün peygamberimiz birinin bahçesinde çilimsiz ve bitkin bir deve görüyor. Yanına giderek ona sevgi ve merhamet gösterir. Sonra devenin sahibine bu deveyi aç ve yorgun bırakırken Allah'tan korkmuyor musun uyarısında bulunur. Evet, burada Peygamber Efendimizin merhametini, şefkatini, diğer canlılara karşı göstermiş olduğu acımasını, ilgisini de görüyoruz. Şimdi yardımlaşmaya teşvik etmişti. Burada Peygamber Efendimiz İşte zorda darda kalan bir kimseye gerekli olan yardımın ulaştırılmasından bahsetmiyor. Bunu eleyelim. Hakkın gözetilmesi önem vermiştir. Hak nedir arkadaşlar? Yani hak edene hakkını vermek. Bir kimsenin hak ettiği şeyi ondan almamak. Yani temel vurgu adalet olacak. Bu metinde de adalet vurgusu var mı? Yok. 2 numarayı kesinlikle eliyoruz. A'yı eledik canlar. C'yi eledik. İnsanlara hoşgörüyle yaklaşmıştır. Şimdi burada Peygamber Efendimiz insanlara karşı bir hoşgörü şeklinde yani onların affedilmesi, bağışlanması durumuyla ilgili bir yaklaşımın olduğunu görmüyoruz. Ama belki şöyle bir dolaylı çıkarım da yapılabilir. Burada Peygamber Efendimiz deveye karşı kötü davranan kimseye direkt olarak neden böyle yaptın, niye şöyle yaptın şeklinde değil de bir takım uyarılarda bulunması gibi şeklinde, ama bunu da çok zor böyle çıkarmak. Bunu da diyemeyiz arkadaşlar. Olaylar karşısında duyarlı davranmışlar. Şimdi ben bu metni okuduğumda ben bu soru sadece arkadaşım 4 derim. Yani burada ama şıklarda tabii ki de 4 yok. Burada Peygamber Efendimiz yaşamış olduğu ya da görmüş olduğu hayvanlara karşı kötü bir muamele karşı tabii ki de duyarsız kalmamış, onlarla ilgilenmiş. Yani onlara karşı ilgisini, şefkatini, merhametini eksik etmemiş. Ama dolayısıyla burada muhtemelen soruyu hazırlayan arkadaşımız 3 numara ifadeyi de almış olacak. Çünkü buradaki yaklaşımı anlatırken insanları kırmaktan, insanları üzmekten, onlara karşı sert, kaba bir duruş göstermekten sakındırmış şeklinde diyebilir. Yani buna D demiş olabilir. Ama ben arkadaşlar bu sorunun sadece cevabının D şıkkı olduğunu görüyorum arkadaşlar. Beşinci soruya bakalım. Şimdi buna göre Kur'an-ı Kerim ile ilgili çıkarabilecek en kapsamlı yargı aşağıdakiler hangisidir? Burada Kur'an-ı Kerim'in tabii ki bu 5. ünite ile ilgili bir konu olduğunu unutmayalım. Burada Kur'an-ı Kerim'in temel konularından bahsedilmiş. İnanç, ibadet, ahlak, sosyal hayat ve kıssalarla ilgili. Kur'an-ı Kerim'in gerek inançla ilgili, gerek ibadetle ilgili, gerek ahlakla ilgili, gerek muamelat dediğimiz, şuraya da bir ok işareti çıkartıyorum. Muamelat dediğimiz sosyal hayatla ilgili, gerekse peygamber hayatıyla ilgili bir takım ilkelerden bahsedildiğini görüyoruz. Kur'an-ı Kerim'in temel konuları. İman esaslarının temel kaynağıdır. Bunu söyleyebiliriz ama bu sadece inancı gider. Hayatın çeşitli alanlarıyla ilgili bilgiler içerir. Evet, bak bu daha kapsamlı. Geçmiş toplulukların tecrübeleri dediği için burası sadece kıssalara gider. İnsanların birbirlerine karşı sorumluluklarını öğretir. Bu da bir nevi ahlak ve sosyal hayatla ilgilidir. Ama cevabımız B şıkkı olacak. Bu sorular içerisinde çeldirici olarak duran sadece dördüncü soru gibi duruyor. Ama burada tabii ki yani olayın birazcık daha farklı noktalara gittiğini görebiliyoruz. Yardımlaşmaya teşvik burada aslında yardımlaşmaktan ziyade mesela bunu yazan arkadaşımız Peygamber Efendimiz son derece merhametli ve şefkatli deseydi buna hemen güzel bir şekilde 1 ve 4 numaralı ifade de olabilir diyebilirdik. Bunu yazan arkadaşımız birazcık daha dikkatli olmalıydı. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın.